Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ahmet Karadağ. Yönetim Bilişim Sistemlerinden yeni mezun oldum ve bir şirkette yazılım mühendisi olarak çalışıyorum. Bu içerikte sizlere yönetim bilişim sistemlerinin iş olanaklarından bahsediyor olacağım. Nasıl aslında yönetim bilişim sistemlerinden mezun olduktan sonra iş bulabiliriz? Hedefimizi belirleyebiliriz veya nasıl iş bulamayabiliriz ve hatalar yapabiliriz? Bunlarla ilgili bir içerik olacak aslında. Yönetim bilişim sistemlerine baktığımız zaman arkadaşlar hem yazılım alanında, bilişim alanında, I T alanında dersler alıyoruz. Hem de işletme alanında dersler alıyoruz. Bu derslere baktığımız zaman bu bölümden çıktıktan sonra ben bakıyorum çevreme, muhasebeci olarak çalışanlar olabiliyor. Yazılım geliştirici olarak çalışanlar olabiliyor. Ha bu arada hemen şunu da söyleyeyim. Yazılım mühendisi olarak çalışıyorum dedim. Yönetim bilişim sistemlerinden çıkan biri nasıl yazılım mühendisi olarak çalışabilir? Şöyle çalışıyoruz arkadaşlar. Eğer ki siz okurken kendinize gerekli yatırımı yaptıysanız, kendinizi geliştirdiyseniz, sadece okulun müfredatıyla kendinizi sınırlandırmadıysanız, siz arkadaşlar mezun olduktan sonra bir yere başvurduğunuzda şirket sizde o yeterli tekniği ve donanımı gördükten sonra şirketin kültüründe de I T birimine, yazılım birimine giren kişilere yazılım mühendisliği title'ını veriyorsa size de arkadaşlar o title'ı, o başlığı veriyor ve yazılım mühendisi olarak çalışabiliyorsunuz. Evet, kaldığımız yerden devam edersek bir diğeri de finans uzmanı olarak çalışabiliyorsunuz. Örneğin mesela bir arkadaşım var, o da planlama uzmanı olarak işe başladı. Bunun gibi birçok meslek gruplarında görev alabiliyorsunuz ve diğer meslek gruplarına da biraz bakacak olursak eğer, örneğin sistem analizi ve tasarımcısı olabiliyorsunuz. İş analisti olabiliyorsunuz. Proje yöneticisi olabiliyorsunuz ki zaten yönetim bilişim sistemlerini eğer ki şu anda yazmadıysanız ve hala düşünme sürecindeyseniz seçtiğiniz, belirlediğiniz üniversitelerin arkadaşlar müfredatına bir bakın. Orada büyük ihtimal I T proje yönetimi diye bir ders de göreceksiniz. Orada zaten planlama ile ilgili, I T proje yönetimi ile ilgili size bazı bilgiler verilecek arkadaşlar. Tabi burada okurken eğer ki sadece okulun bize verdikleri müfredatla, okulun bize verdiği bilgilerle sınırlı kalırsak büyük ihtimal okul bittikten sonra işsiz kalıyor olacağız. Çünkü bölüm birçok yere değindiği için aslında bu bölüm değil. Gidin mesela bir yazılım mühendisliğinde okuyun. Türkiye'de arkadaşlar bilişim alanında çok fazla kalifiyeli hoca yok ve olanı da size denk gelir mi o da meçhul. O yüzden kendinize yatırım yapmanız gerekiyor ki mesela şöyle düşünün, bir programlama dili var. O programlama dili çok büyük bir okyanus yani. Onu hızlı bir şekilde nasıl size verebilsin? O da tabii büyük bir muamma. O yüzden kendinize yatırım yapmanız gerek ki mezun olduktan sonra rahat bir şekilde iş bulabilirsiniz. Eğer ki okurken kendinize yatırım yapmadıysanız, sadece okulun müfredatıyla sınırlı kaldıysanız ve farkındalık kazanmadıysanız, hedef belirlemediyseniz tabii büyük bir problem sizi bekliyor. Mezun olduktan sonra uzun bir sürece iş arama serüveni sizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Bu da maalesef bizi üzer. O yüzden şimdiden aksiyonda olmamız lazım. Mesela ne gibi okurken saydım işte muhasebe. Muhasebe dersi alacaksınız. Muhasebe dersine bir bakın. Muhasebe ilginiz var mı? Yazılım algoritma dersi alacaksınız. Onu çok güzel bir şekilde kendinizde oturtturmaya çalışın. Onu alırken Udemy'den, YouTube'dan dersleri izleyebilirsiniz. Bu dört sene içerisinde mobile bakabilirsiniz. Mobilin temellerine bakabilirsiniz. Yapay zekaya bakabilirsiniz. Yazılıma, frontend'e veya backend'e bakabilirsiniz. Aslında ilginiz olan alanı oradan bulabilirsiniz. Ve bunu yaptıktan sonra, mezun olduktan sonra çok hazırlıklı bir şekilde o üniversiteden mezun olabilirsiniz. Tabii burada bazı püf noktalar da detaya çıkıyor. Farz-ı misal mezun oldunuz. İşte artık başvurular yapıyorsunuz. Mülakat aşamasına geçmek istiyorsunuz. Burada üniversite önemli mi? Bence üniversite arkadaşlar çok da önemli değil. Sadece şurada önemli. Mesela şöyle bir örnek verelim. Türkiye'nin en iyi üniversitesi Boğaziçi'dir.
Boğaziçi Yönetim Bilişim Sistemlerinde okuyor varsayalım. Diğeri de mesela özel bir üniversiteden mezun oldu varsayalım. Şimdi Boğaziçi'nden çıkan aday benim bir şirketim olsun. Benim şirketime başvuruyor. Bir de özel üniversiteden çıkan aday benim şirketime başvuruyor. Şimdi eğer ki benim şirketime elli tane başvuru olduysa ben tabii ki de Boğaziçi'nden olan adayı tercih ederim ki onunla beraber bir mülakata girerim. Mesela yirmi kişiyi seçtim. Bu ve bunun gibi okulları tercih ederim. Ama farz misal özel üniversiteden mezun olmuş adayı da ben mülakatıma dahil ettim. O mülakatta mülakata girdikten sonra sizin sadece okurken kendinize yaptığınız yatırıma bakarlar. Yani artık siz mülakata girdikten sonra çok da fazla nereden mezun olduğunuzun hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok, inanın bana. Sadece okulun ismi arkadaşlar sizin mülakata girip giremeyeceğinizde biraz daha rol oynar. Oraya girdikten sonra tamamen sizin dört sene boyunca kendinize yaptığınız yatırım konuşulur, farkındalığınız konuşulur. O yüzden burada farkındalığı çoğaltmaya özen göstermemiz lazım. Tabii yönetim bilişim sistemlerinden mezun olduktan sonra akademisyen olarak da ilerleyebilirsiniz. Bununla ilgili de oradaki okuldaki akademisyen hocanıza sorarak aslında en iyi bilgiyi ondan öğrenip alabilirsiniz. Bundan önceki içerikte yönetim bilişim sistemleri okunur mu diye bir video çekmiştim. Bu içerikte de yönetim bilişim sistemlerinin iş olanaklarından bahsediyorum. Bir iki içerik sonra da öğrenciyken sektöre yönelik gelişim nasıl olur? Kendimizi nasıl geliştiririz? Hedef bir şirket nasıl belirleriz ve o şirkete girmek için mezun olduktan sonra girme potansiyelimizi nasıl arttırabiliriz? O gibi şeyleri değiniyor olacağım. Ve arkadaşlar bunu detaylı şekilde step step anlatıyor olacağım. Onu da izlerseniz sizler için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bundan sonraki içeriklerde onu da görüyor olacaksınız arkadaşlar. Ve yine yönetim bilişim sistemlerinden mezun olduktan sonra girebileceğimiz işlerden bahsedersek bilgi sistemi uzmanı olabilirsiniz. Siber güvenlik uzmanı olabilirsiniz. I T uzmanı olabilirsiniz. Pazarlama uzmanı olabilirsiniz. İnsan kaynakları uzmanı veya insan kaynakları yöneticisi olabilirsiniz. Mesela bazı arkadaşlarım da kendi, e, kendi büyüklerinin, babalarının, dedelerinin şirketi vardı. Oraya geçtiler. Tabii bu arada yönetim bilişim sistemlerinden çıkan bir adayın çok iyi bir şekilde yönetici olması muhtemel. Neden? Çünkü hem işletmeyi görüyor hem de bilgisayarı ve yazılımı donanımı görüyor. Bunu gördüğü için aslında donanımlı bir şekilde, yani şu andaki işletmelere uygun profilde bir aday oluyor ve işletme yöneticisi oluyor. O yüzden bu gibi şeyleri de düşünebilirsiniz. Arkadaşlar benim gözlemlerim ve size aktarmak istediklerim bu kadar. Eğer ki aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar bölümünde bunu belirtebilirsiniz ve yazabilirsiniz. Kanalın videolarını izleyenlerin yüzde yetmiş sekseni arkadaşlar kanala abone değil. Eğer ki abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Güzel kalın, hoşça kalın.